Arkadaşlar oynak var. Çek kanki, çek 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 çek. Geliyor herhalde arkadaşlar.
Anan.
Oğlum yengeç geldi lan.
Abi şaka mısın?
Dur göstereyim şunu.
Şeyimizi yedi lan bu.
Abo vallahi silikonu mahveder ha o. Şşş, oğlum şunu bırak.
Abi şaka mısın, Allah seni kahretmesin ya.
Bu markayı bilmiyorum arkadaşlar. Çantamda bulunuyordu. Uzun zamandır kullanmıyorum. Bakalım neler olacak. Balık mı? Çek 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 çek, hızlı çek çek.
Yengeç herhalde ya, oynamıyor.
Çek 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 çek. Hızlı çek.
Yengeç yengeç.
Çek hızlı çek kanki, çek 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 çek.
Abi şaka mısın ya?
Allah abi silikon lan lan lan. <laughs> Silikonu mahveder ha.
Aa ha?
Ne geldi?
Bilmiyorum da bir bakayım.
Çek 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 hadi.
Nasıl?
Küfür etme. Çek çek çek.
He var var.
<coughs> Oo çek çek, ispendek galiba. Vallahi geldi. Çok güzel bir, sakin ol sakin ol. Arkadaşlar çok güzel bir ispendek geldi. Aha. Çok güzel bir ispendek geldi. Alican kardeşim yakaladı. Al Allah.
Tut ağzına tut.
Bunu kanka çıkar suya iade et. Çok küçük.
Aynen dur. Tamam mı?
Ama sevimli dostum nereye gidiyor acaba? Arka. Aşağının güzelliğine bakın arkadaşlar. Seviş girin arkadaşlar. Vibrasyon önüne geçtim. Şansımı bir de bununla deneyeceğim.
Arkadaşlar çok küçük bir balık vurdu şu an. Ucunda ne var bilmiyorum ama bıraktı sanırım şu an. Yok, ucunda. Ops. Arkadaşlar çok güzel bir milanür yavru. Bunu hemen suya iade edeceğim. İlk atışta saldırdı. Oğlum dur, çıkartacağım seni. Geliyor geliyor alacağım, büyük. Arkadaşlar ucunda bir şey var ama. Huu! Milanür. Karagöz. <laughs> Ya bayağı bir asıldı ilk başta arkadaşlar. Çok güzel bir balık daha. Ee, yandan takılmış. O yüzden biraz korktum. Büyük sandım, heyecan yaptım açıkçası. Çok güzel, şöyle göstereyim. Bunu hemen suya iade edeceğim. Dur oğlum, dur oğlum. Hadi git bakalım. Arkadaşlar buna geçtim. Maalesef Zebra Glow takıldı kayalığa. Çok üzülerek söylüyorum ki. Şansımı bir de buna deneyeceğim. Arkadaşlar bu ürüne geçtim. Usami Popper. Micro Popper. Kendo Baby Jig üç gram. Ne oldu bilmiyorum. İnşallah kaçırmam. Vallahi güzel basıyor. Oo! Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oo!
Lan kaçtı lan. Böyle çok güzel karagöz, çok büyük. Kaçtı ama ya. Ah ulan. İnşallah kamerada gözüküyordur. Ne güzel bir şey falan ama ne olduğunu bilmiyorum. Gel buraya, gel buraya gel. Huu, Alican. Alican. Çok güzel bir karagöz daha. Daha hani çok büyük kaçırdım arkadaşlar. Kendo Babycik üç grama geldi. Mükemmel bir balık. Ava devam edeceğim şimdi. Diğeri çok büyüktü yalnız ya. Çok güzel bastı. Ava devam. Arkadaşlar bunu suya iade edeceğim. Çok güzelsin. Bir kere öptüm. Hadi git bakalım. Aşağısı kayalık olduğu için arkadaşlar çok hafif bir amaç kullanıyorum. üç gram. Aynı zamanda bekletmeden ufak ufak vuruşlar yaparak çekiyorum. Balık varsa bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Kaçırdığımız balık da güzeldi, büyüktü. İnşallah kamerada gözüküyordur. Bakalım şans.